Merhaba sevgili öğretmenlerim ve arkadaşlarım. Bugün size Allah'ın varlığını ve birliğini anlatacağım. Mesela Allah'ın varlığı mevsimleri çok güzel bir şekilde yaratması, dünyaya getirmesi, gündüz ve akşamı aksatmadan çok güzel bir şekilde dünyaya getirmesi, düzen zincir gibi birbirine bağlaması, mesela güneşin batması ve doğması. Solunum sistemi, bitkilerin fotosentez yapması. Fotosentez bitkilerin gündüz yaptığı solunumdur. Güneş enerjisi olmadığı zaman işlem tersine döner. Bitkilerde solunum yapraklarda gerçekleşen, çünkü sadece yapraklardır. Gaz değişimi için gerekli olan gözeneklerde stoma sahiptir. Fotosentez ve solunum birbirinin tersi işlemlerdir. Dolaşım sistemi, suyun döngüsü. Su atmosferin üst katmanlarında yoğunlaşarak yağış olarak yeryüzüne alıştıktan sonra güneşin etkisiyle buharlaşma ve terleme yoluyla tekrar atmosfere döner. Bu olaya su döngüsü denir. Su döngüsü en kısa şekilde suyun yeryüzü ile atmosfer arasında devamlı bir şekilde yaptığı hareket olarak tanımlanabilir. Sevgili arkadaşlar ve öğretmenim, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.